Evet. Sıcak bir Bulgaristan akşamından hepinize selamlar. Malum havalar çok sıcak. Öncelikle yayına başlamadan Türkiye'deki yangın hadisesinde özveriyle çalışan ve hatta bu yangın süresince hayatını kaybeden arkadaşlarımıza, kardeşlerimize geçmiş olsun. Hayatını kaybedenlere başı sağ olsun ve taziye mesajlarımızı iletelim. Ülkemiz zor günlerden geçiyor. Büyük bir sınav veriyor. Hakikaten doğrusunu söylemek gerekirse gerçekten, pardon, şu mikrofonu şöyle alayım. Doğrusunu söylemek gerekirse gerçekten bir sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Sesim nasıl geliyor? Alo. Alo, seste bir sıkıntı var mı? Seste bir sıkıntı var mı? Olmaması gerek. Seste bir sıkıntı var mı? Evet. Acaba seste bir sıkıntı var mıdır? Şimdi şuradan bir bakalım. Epeydir YouTube'da yayın yapmadığım için bunlar olabilir. Şunları bir ayarlamaya gayret edeceğim müsaadenizle. Evet. Evet. Buradan, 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 buradan. Şuradan, şuradan, şuradan. Evet. Şuradan halledelim. Şu anda bakalım ses var mı? Ses var mı? Ses galiba yok. Neden ses olmadığını anlayamamakla birlikte mikrofon şuradan bulalım. Evet. Şuradan bir bulalım bakalım. Buradan, buradan, buradan. Evet. Acaba sesim geliyor mu? Acaba sesim geliyor mu? Epeydir YouTube'da yayın yapmadığım için bunlar olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şunları bir hali yola bir sokacağım. Bunları bir düzelteceğim. Evet, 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 evet. Bu burada hazır, bu burada hazır. Evet, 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 evet. Tamamdır. Evet.
Tamam. Sıkıntı olmaması gerekiyor. Bildiğim kadarıyla şuradan, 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 nereden, nereden, nereden? Evet. Buradan bunu hallettik. Evet. Evet. Buradan ayarlayabiliyor muyum? Allah Allah. Bakın epeydir yapmamıştım yayın. YouTube'dan nasıl olduğunu unutmuşum. Zaten bu akşamki konuşacağımız konulardan bir tanesi de bu. Demek ki daha önceden bir deneme yapmak gerekiyormuş bununla ilgili. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Buradan, buradan, bu da değil. Bu da değil. Acaba şu anda ben neyi yanlış yapıyorum? Hı? Evet, şu anda ben neyi yanlış yapıyorum acaba? Şurada bir yerde bir pencere çıkıp buradan ayarlamam lazım bazı şeyleri.